Herkese merhaba arkadaşlar, ben İkotext. Bugün ludus oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, video içinde, yani öbürkü video içinde söylememiştim. Eğer üç, yani video içinde söylememiştim. Sonra açıklamayı bile yoruma yazdım ki üç like gelirse devamı gelecek arkadaşlar demiştim ve öbürkü videoya üç like gelmiş. Şu an devam ediyoruz. Ludus açılıyor arkadaşlar. Bugün devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Allah. Bugün arkadaşlar şey yapacağız. Şey demiştim. Ne demiştim de. Bugün arkadaşlar <clears throat> deliye mesela deliye duello yapabiliriz. Yani zırh kask falan alabilirsek. Eşkıya eğer çalabilirse bir şeyler o bize getirecek ve biz de alacağız bir şeyler. Bu arada oyunu Steam'den ve Google Play'den yükleyebilirsiniz. App Store'dan da yükleyebilirsiniz. Hepsinin linki aşağıda. Oradan bulup açıklama kısmında yani. Hadi bakalım. Bu arada bugün odunluk yapmayı planlıyorum yani. Eğer odunluk yani şey alabilirse kırk tane odunumuz falan filan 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 olabilirse <laughs> şey yapabiliriz. Odunluk yapabiliriz ve amcamızı da çalıştırabiliriz. Ve büyük geldi. Hadi bakayım. Ne yapayım? Şimdi bu, bu gene mi? Hassasiyet. Ha. Şimdi arkadaşlar bakın başladık. Ha dur. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi odunluğa kaç tane yani kaç tane şey lazımdı ona bakalım. Hemen mimara girelim. O odunluk nerede? kırk tane odun. Bir tane şey. Zaten o var. İnşa edemiyoruz. Aha eşkıya bir şey getirmiş bize. Eşkıya bakın işe göndermiştik biliyorsunuz ki. Ne getirmiş? Ne getirmiş? Hiçbir şey getirmemiş. Git. Yürü git. Arkadaşlar şimdi oğlumuzu bakayım bir. Oğlumuzun şeyi yok. Oğlum. Arkadaşlar ve şimdi bir de bu arada ezan okunuyor. Hanımı da işe gönderelim hemen. Kaç olsun? beş litre. Sen sen dört litre süt at. Hemen hepsini harcamayalım. Hadi bakayım. Şimdi bugün arkadaşlar deliye şey yapabileceğiz arkadaşlar. Yani şey yapabileceğiz derken. Aa, bu arada deliyi dur antrenmana gönderelim. Deli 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 deli. Gel bakayım deli. Deli dur deli. Heh.
Tuvalete gitmesi gerektiyse buraya niye yapıyorsun? Kardeşim bak buraya var ya, yeter ha, yeter oğlum. Ay, kova dolu zaten. At lan şunu. At. Hı. At oltayı. Kovanın içindeki su bile fışkırıyor. Oğlum bu ne? Çekil, çekil. Heh. Tamam. Oğlum bu ne? Ağır silaha ağır silaha karşıda var. Bu ağır silaha karşı değil. Bu ağır silahlara karşı değil. Bunu alalım mı? Bakın ağır silahlara beş şeyi var. Seni alıyorum ben. Arkadaşlar ağır silaha şey olduğu için hemen bunu gladyatörümüze takalım deli. Deli. Deli oraya tuvaletini yaptım mı? Hemen sana taktım. Of, adamımız şekil ha. Üf. Eşkıya bir şey çaldın mı? Eşkıya. Ben hemen bu arada şey, Allah doğru. Bak bunda şeyler de var. Hangisini alalım? Abi, amca. Amca ne oluyor amca? Bu olmaz. Bu olmaz. Hangisi? Şunu alalım mı? beş yüz elli. beş yüz ellilik. Hey. Heh. Gel bakayım gladyatör. Al bakayım sana bir kalkan verdim. Oo, abi var ya, bakın bunu böyle geliştireceğiz. Büyük baba Max. Büyük baba. Oo, gemi sorumlusu. Bak. Oo, buna baya bu baya bir yerlere gidebiliyor. Bu bu kim? Do, bu kim ya? Bak medical ne medical yaralı gladyatörü senin için iyileştirebilirim. He. Bu yaralı gladyatörümüzü şey yapabiliyor. Bu kim? Gladyatör. Ha, Ludus komutanı. Hanım bir şey aldın mı? Dur lan dur. Hanım ne almış? Aferin aferin. Ekmek mekmek almamız lazım. Lan eşkıya gelmiş. Eşkıya gelmiş. Peki şu kim arkadaşlar? Ben bunu merak ettim. Gel bakayım. Aha. Yel değirmeni. İşe geliyor. He, sahip olduğum bu. He, buna buğday getirip ekmek yapabiliyor arkadaşlar. Ben anladım bunu. Bakın. Ay neydi? Şey getiriyorsunuz buna.
Ama buğday bir şey getiriyorsunuz ve ekmek yapabiliyor. İyi, bu da güzel. Bu da güzel. Aa, bak oraya şey gelmiş mi? Yok. Şimdi oğlum. Oğlumuz gidiyor. İyi para kazanmıştır inşallah. Bunlar... Aa, köleler. Bakın burada köleler var. Bunları alabiliyorsunuz işte. Bunları böyle alabiliyorsunuz. Bakın orada da köleler var. Köle köle. Bu arada marketten acil bizim bir şey almamız lazım. Yemek tezgahı. Ne olsun? Tamam. yirmi beş tane satın aldım abi. yirmi beş tane ekmeğimiz var. Su da satabilir, su da verebilir misiniz ya? Aha su, su. Tamam. dört tane su olsun. Şarap, şarap almayalım. Şarabı niye içsinler ha? Şimdi arkadaşlar başka ne alabiliriz? Başka bir şey alamayız. Gidelim. Zaten hiçbir şey kalmadı. Eşkıya hala gelmedi. Oğlum buradan çabuk çabuk. Kuvvet. Kuvvet yapsın. Ya da savunma yapsın. Tamam. Dur. Sen kuvvet yap. Savunma yap. Peki şey şunu yap. He tamam. Hadi git. Ne itiyorsun lan? Ateş. Aa bakın para kazanmışız, ödüller. Yok. Olta kullanarak balık yakala. Solucan yok ki. Olta ver. Arkadaşlar bu arada artık yani şey de yapalım. Ulan ne, ne oluyor? Ha, gidelim. Şey yapalım. Bakın gladyatörümüz gidiyor. Şuradan şunu alalım ve balıkçı. Baba. <clears throat> Şimdi arkadaşlar balık tutalım. Balıkların yemi tutması bekleniyor. Tık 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 tık. Alamadık balığı. Tekrar. Tekrar olmadı. Hayır. Tık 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 tık. Of gitmiyor ya. Ben yapmıyorum hiçbir şey. At bunu da. Burada dursun o. Hey ya, yatalım mı? Yatabiliyor mu? Allah buradan niye bakıyorsun? Oha saat iki. Saat olmuş iki. Yatalım. Bu arada aha, oyun kaydedildi. Enerji yüzde yüz. Ha bakın şey gelmiş. Dur hanımdan para alamıyoruz. Neden? Neden? Eşkıya bir şey aldın mı?
Ya bu ne abi ya? Bunu mu aldın gerçekten? Ya yürü git bir daha başla çabuk. Adam gibi bir şey al getir. Heh. Şimdi abi bize odun lazım ya. Bir daha kabul et. Abi hiçbir şeyim kalmadı ya. Param var. Odun alacağım. Ne ekmeğidir? Market. Hop. Hadi alamıyoruz. yüz on beş. yüz. Abi durun. yüz beş alamıyoruz. Al işte. Bu kadar ekmek arkadaşlar. Hiçbir şeyimiz kalmadı. <laughs> Yapmamışsındır. Ne yapmış? Nereye gidiyor? Zıp bani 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 zıp zıp bani. Aa bak şimdi aklıma geldi. Arkadaşlar bakın. Bu videonun altına arkadaşlar en çok be yani böyle şey yapacağım. En çok isim alanın yani isim yazın gladyatör için. En çok beğenilen ismi gladyatör ismi yapacağım arkadaşlar. Ak- aklıma geldi. En çok beğenilen ismi gladyatör ismi yapacağız. Ver. Yine buraya yaptı. Ya ne ara kova boşalmış ya. Ne ara kova boşalmış. What? Olmuyor. <laughs> Abi içindeki su bile dökülüyor var ya. Kapat kapat. Ne oluyor lan? Büyük baba Max'i işe göndermedik. Bak şu amcayı hala odunluk lazım bize. Bak şunu hanımı işe gönderelim. iki kilogram. Yün sat. Yün müş, yün mün hiçbir şey kalmadı. Abi bu ne ya? Bu ne Allah aşkına ya? Burayı ben temizleyeyim bari ya. <laughs> Allah Allah. Tuvalete yapıyorsunuz da hiçbir şey yani mimar tuvalet yaptı güya. Ya onda şey yapmıyor. Yani şey klozet yapsaydı sifonu çeker. Bir daha yapma kardeşim. Yapıyorsan şunun içine yap oğlum. Geliyor ortalığa yapıyor koskocaman şeyi. Ya hadi kapat. Paramız kaldı. Gitsek de hiçbir şey olmuyor. Buna ne? Ana bakın. Aa bu kim? Ha, Ha, zindan burası. Aa, bu ne? Bahisçi. Bahisçi. Maksimum. He, anladım. Bakın burada ne oluyor biliyor musunuz? Kimin kazanacağını anlarsanız para kazanıyorsunuz. Herhalde bu bir taktik. Bu arada para kazanma taktikleri var bakın burada. Uhu, burada para kazanma taktikleri var ama hiç biz bakmıyoruz. Neden acaba? Ben de bilmiyorum. <laughs> Gidiyorum. Gidiyorum. Hop hop. Merhaba. Amca. Hayırdır amca. Aa, bu ne? Aa, yeni şeyler gelmiş. Sopa. Hadi be. Bakın şunu. Ben ağır silahlara bunu alsaydık lan. Yok, ben bunu almıştım zaten. Benim ağır silahlara şeyim var arkadaşlar. Ağır silahlara neyim vardı? <laughs> Bakayım dur dur. Gel bakayım. Vallahi bunu alamazlar ha. Buna hiçbir şey yapamazlar. Ağır silahlara neyim vardı lan benim? Ha şu. Bakın ağır silahlara gücüm var benim. Arkadaşlar artık deli düelloya yollayalım istiyorsanız. Tabela. Hadi düello yapalım. Oha, Helvetus mu? Bu kaç vuruyor? Hasar altı. Hasar dört. Bizim hasar yirmi beş. Hadi bir düel. Savaşmak ne? Savaşmak için bir gladyatör seçmelisin. E gladyatörümüz var. Abi mal mı bu? Aha gladyatör. Oğlum deli. Lan oğlum gladyatörümüz var. Ya oyun ne oldu? Bozuldu mu oyun ya? Gideceğim ben bundan bir tane kılıç mı aldım bir daha? Can çalma ya. Can çalma ne lan? Abi ben can çalma. Ya oyuna ne oldu? Ben bu oyunu oynamayacağım ya. Ya abi iyi ki bir video çekelim dedim. Oyun bozuldu. Alo. Ya durun be, ittirmeyin. Allah Allah, insan şimdi. Şuraya gideceğim eşkıya. Eşkıya bir şey çaldın yok eşkıya ya. Dur be eşkıya. Haydut şu anda meşgul. Lan ben şunu yapıyorum. Oğlum ne yapıyor? Bu para almış ha. Kardeşim ittirmeyin ittirmeyin. Adamı sinir ediyorsunuz ha. Aa, bu ne?
Bunlar kim ya? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Bahisçi. Gideceğim bahis yapacağım. Kimin kazandığını da şey yaparım. Bahisçi. Hadi bahis. Bahis bahis. Bir. Biz kazanacağız. Aa, başladı. Nasıl başladı lan? Bahisçiden. Aha. Afe. Ana bakın. Böyle şey yapabiliyorsunuz. Abi yenileceğiz. Abi bizim gladyatör tek. Bizim gladyatör hangisi? Ha şu şu şu. Şu bizim bizim gladyatör yok. Bu neydi şimdi? Anlamadım ki oğlum. Bakayım. Abi ben gladyatörümü açtım. Oyun bu arada ben artık Bartın'ım. Neyse. Ya bir şey çaldın yok eşya. Hiçbir şey çaldın yok. Ama bak yine çalıyor. <laughs> Başlat. Oha başlattım. Yeah! Deliye bastım sonra başlat dedim ama başlattı ha. Bizim deli geliyor arkadaşlar. Ben oyun bozuldu zannettim. Hadi deliye. Abi bizim canımız çok az. Her an yenilebilir deli. Deli hadi deli. Sana güveniyorum deli. Oğlum bak eğer yenilirsek seni döverim la. Hadi bakayım. Deli geliyor. Deli yenilirse çöp olur arkadaşlar. O blokladı. Blokladı. Hadi. Aha hadi deli. Hadi deli. Hadi. Uf. Fena vurdu be. Evet. Deli bir tane darbe yedi. Deli. Deli gidiyor. Deli. Deli vur. Vur. Hadi. Hadi. Allah. Ölme deli. Yes. İşte bu. Zafer. Elde edilen ganimetler. altmış üç tane para, sekiz tane demir, yedi tane odun, dokuz tane çivi, dokuz tane de su, yedi tane şarap ve yüz seksen dokuz tane kaç bilmiyorum. Oy iyi kazandık he. Tamam. Ne yaptı?
Deli. İyi kazandın deli. Şimdi dur bir. Uy, bakın bunu buna takabiliyorum. Ama takamıyorum. Çünkü ben bunu almamıştım değil mi? Doğru. Delinin kaç canı kalmış? Abi sağlık on dokuz. Ben buna bir tane şey tak yapacağım arkadaşlar. Uf deli iyi kazandın ha. Adamsın ha. Bak bak şekil. Of yenemeyeceğiz zannetmiştim var ya. Of var ya vallahi iyi yırttık oradan. Vallahi ölüyorduk. Son anda yırttım. Son anda yırttık. Saat kaç? Saat on üç elli bir. Şuralardan bir yerlerden bakalım. Lan ne aldım? Haydut şu anda meşgul, tamam. Oo, bu ne? Yuhu, içine girdim. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum lan. Lan içine girdim, çıkamıyorum. Hayır. Hayır. Nereye gidebilirim? Lan nereye gideceğim? Aha çıktım. Bir daha buraya girmem ha. Yeter. Hey, deve var. Deve. Buralar neresi? Bak ben buralara hiç gelmedim. Aha bu ne? Şırınga. Ha bu şırınga, bu şırıngalardan gladyatörünüze bas şey basıyorsunuz arkadaşlar. Ne o? Cam basabiliyorsunuz. Eşkıya bundan alsa var ya iyiyiz. Şimdi arkadaşlar gidelim. Akşam olmuş mu? Allah dur böyle böyle bakılmıyor. Ben hep bunu unutuyorum. Çek var ya, ben bundan alırım hepsini. Ne haber hanım? Hanımı işe göndermemişim. Oğlum geldi. Ne haber? Hop. Şöyle dokunayım. Dur. Dur. Oğlum dur. Dur. Heh. Uy, kırk dokuz. yüz kırk bir. Aa şırınga alalım. Yok yok neyse hemen şey yapayım. Aferin taksi. Taksim taksim. Taksim tak taksim. Aa amcamız. Taksim Taksim ne lan? <laughs> Oh arkadaşlar. Gördünüz. Şimdi uyumaya gidelim. Bir daha ben bir daha duayla başlatmıyorum. Şırınga falan bu arada ama geldi mi? Ya gelmemiş. Biz yatalım. Saat olmuş iki buçuk gibi bir şey. Üçte olacak zaten. Azıcık bir şey kalmış.
Sezar'ın mesaj yok. Mesaj yok saydım. Sezar bunu unutma. Unuta, unut ne? Bir şey aldın mı? Ya eşkıya gitti. Üç gün oldu ya. Neyse arkadaşlar. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğenseniz like yapmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.